Zikir nedir? Sadece Allah Allah demek midir? Allah'ın esmasını anarsak zikir olur mu? Diye sormuş efendim.
Evet. Zikir kelime manası itibariyle hatırlamak demektir. Hatırlamak. Bir kulü hatırlayınca onu zikretmiş olursun. Evet, zikir hatırlamak demek. Allah Kur'an'a zikir dedi. Bu zikri biz indirdik, onu koruyacak olan biziz. Kur'an'a zikir dedi. Neden? Çünkü Allah hatırlatıyor. Kendini hatırlatıyor, insanı insana hatırlatıyor. Hayatı hatırlatıyor, ahireti hatırlatıyor. Aynı şekilde Resulullah Efendimiz'e zikir dedi. Bununla beraber Allah Allah demeye zikir dedi. Allah'ın isimlerini zikretmeye zikir dedi. Herhangi bir şekilde bir şeyle hatırladığımızda, Rabbimizi hatırladığımızda evet, onu da zikir diyor. Allah zikir deyince Allah'ı hatırlatan her şey zikirdir. Allah'ın emrettiğini hatırlatan her şey zikirdir. Hatırlamaktır çünkü. Bir de Allah ayet-i kerimede en güzel isimler Allah'ındır. Onunla Allah'a dua edin. Evet. Allah'ın isimlerini zikretmek gerekir. Zikir edinmek gerekir. Onun için kardeşlerimize en az sabah, akşam, en az günde bir sefer bütün isimleri zikretmesini söylüyoruz. Her gün en az bir sefer. Yalnız isimleri okurken manasıyla beraber evet, böyle hatırlamaya çalışmamız lazım. Öyle ki Rabbimizi El Esmaül Hüsna'sıyla zikretmiş olalım. Dua ederken de Allah'ın isimleriyle dua etmek gerekir. Hangi duayı yapıyorsa ona göre ismi zikretmesi gerekir. Allah'tan rahmet diliyorsa sen Rahmansın, sen Rahimsin ya Rabbi deyip dua etmesi lazım. Af, mağfiret diliyorsa sen afusun, sen gafursun deyip zikretmesi gerekir. Bir nimet istiyorsa sen kerimsin, sen vehhabsın, sen rezaksın deyip zikretmesi gerekir. Herhangi bir konuda Allah'a sığınıyorsa sen hafizsin, sen müheyminsin, beni koru, beni muhafaza et diye dua etmesi gerekir. Her birinde Allah'ı yine zikretmiş olur. Evet. Onun için Allah ne buyurdu? Feskuruni eskurkum veşkuruli ve la tekfurun. Beni zikredin ki ben de sizi zikredeyim. Beni zikredin ki şükretmiş olasınız. Bana şükredin ki nankörlerden olmayasınız. Kafirlerden, hakikati örtenlerden olmayasınız. Evet.